Diz kapağı çıkması iki grup hastada görmekteyiz. En çok gördüğümüz genç ergenlik çağındaki genç kızlarda diz kapağını oluşturan yapıların, diz kapağını yerinde tutan yapıların zayıf olması nedeniyle diz kapağının basit bir aktiviteyle çıkması şeklindedir. Bu daha çok oturduğu yerden kalkarken, koşarken ani dönüş yaptığında diz kapağının oturduğu yuvadan bir anda dışarı doğru çıkması şeklinde oluşur. Demin de söylediğim gibi bu çıkmanı geri ortaya çıkaran faktör, oluşturan faktör diz kapağını yerinde tutan bağların ve kemik yapıların yetersiz olmasıdır. Bir de diz kapağı tamamen normal olan sağlıklı bir bireyde, örneğin spor yaparken, futbol oynarken dize içten bir darbe alarak diz kapağının çıkması söz konusu olabilir ama bunu daha az sıklıkta görmekteyiz. Diz kapağı çıkması sırasında dizde şiddetli bir ağrı olur. Diz kapağı şu şekilde dizin yan tarafına doğru çıkar. Dizde şekil bozukluğu, ağrı ve şişlik görülür. Bu şekilde hastalar dizi bükülü şekilde acil servise başvururlar. Diz kapağı çıkan bir hastada cerrahi tedavi gerekir mi, gerekmez mi? Diz kapağı çıkan bir hastada diz kapağını yerine oturttuktan sonra bazı incelemeler yapıyoruz. Hastalara M R, tomografi ve röntgen incelemeleri sonrasında eğer bu diz kapağı tekrar çıkabilecek durumdaysa, hastayı tekrar tekrar çıkıp sakat bırakacaksa bu hastaya cerrahi tedavi yapmak gerekir. Ama yaptığımız incelemelerde bu diz kapağı tekrar çıkacak gibi görünmüyorsa, hastanın anatomik yapısı tekrar çıkacak gibi değilse o zaman çıkmış olan diz kapağını yerine oturttuktan sonra hastaya e, ortezler veriyoruz, yani dizlik veriyoruz ve erken rehabilitasyonla hastayı eski hayatına geri döndürüyoruz. Eğer tekrar çıkacak durumdaysa bu hastalara uyguladığımız cerrahi tedavide diz kapağını yerinde tutan yumuşak dokuları güçlendiriyoruz. Kemiksel bozukluk varsa bu kemik bozukluklarını da düzeltiyoruz. Diz kapağı çıkması sonrasında eğer ameliyatsız tedavi ediyorsak, yani hastayı dizlikle ve bandajlarla tedavi ediyorsak bir hafta on gün içinde işine ve okuluna geri dönebilmektedir. Eğer cerrahi tedavi uyguluyorsak yaklaşık dört altı haftalık bir dizlik ve sonrasında fizik tedavi süreci gerekir. Okula ve işine dönmesi iki ile üçüncü haftada olabilmektedir.